Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin'in Difficulty Ribbon adlı bir formasyona göre nasıl ilerlediğini ve bu formasyonun doğruluk oranının ne olduğu hakkında konuşacağız ve ardından Bitcoin'de nasıl kaybetmiyor insanlar, nasıl Bitcoin'den para kazanıyor, nasıl hiçbir şekilde zarar etmeyen insanlar varsa eğer bunlar nasıl yapıyor, bunun hakkında konuşacağız ve ardından J P Morgan'ın yaptığı açıklamaya göre Ethereum'un staking özelliğinin fiyatlarının çok fahiş olacağının hakkında konuşacağız ve ardından e, Fed'in kendi coin'i hakkında, yani çıkaracağı, çıkarabileceği kendi coin'i hakkında konuşacağız ve ardından yapılan balinaların yaptığı Ethereum transferleri hakkında konuşacağız ve ardından Bitcoin kısa vade teknik analiz ve ardından Ethereum kısa vade teknik analiz yapacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin'deki grafiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de Difficulty Ribbon grafiğimize göre bizim çok önemli bir sinyalimiz var. Şimdi bu nedir? Bunu sizden sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi biz e, iki bin on iki senesinde gördüğünüz gibi bizim dört beş renkte gökkuşağı, gökkuşağı renginde çizgilerimiz var, hareketli ortalamalarımız var. Bunlar ribbon hareketli ortalamaları. Şimdi bizim burada odaklanmamız gereken mavi çizgimiz. Gördüğünüz gibi ko-, kapalı olan mavi çizgimiz, koyu olan mavi çizgimiz bizim üç öbür renkleri aşağı doğru kesip ve bunların en altına indikten sonra Bitcoin'in hareketlenmesinde yüksek bir artış görüyoruz gördüğünüz gibi ve ardından öbür e, ta, sinyalimize gelelim. Evet, o da burada. Bu kaç senesinde oluyor? iki bin on dokuzun ortalarında oluyor. iki bin on dokuzun başında oluyor. Gördüğünüz gibi biz mavi çizgimiz bizim bütün renklerimizin altına iniyor ve bunları aşağı doğru kesiyor ve ondan sonra geri bir yukarı doğru kesim oluyor ve gördüğünüz gibi Bitcoin'in hareketlenmesi yukarı doğru, doğru oluyor. Ve öbür sinyalimize gelecek olursak bu da iki bin yirminin başlarına doğru oluyor. iki bin yirmide gördüğünüz gibi bu bizim mavi çizgimiz yine bütün renklerimizi aşağı doğru kesiyor ve kestiğinde Bitcoin'in fiyatlanması acayip derecede artıyor. Ve son olarak günümüze gelirsek gördüğünüz gibi mavi çizgimiz bizim yine en aşağı inmiş. Bütün renkleri aşağı doğru kesmiş ve bu da benim tahminimce Bitcoin'in fiyatlanmasında önemli bir etkisi olacaktır. Gördüğünüz gibi tarihte bu her zaman tutmuş. iki bin on bir senesinden beri, e, gözüken bir indikatörümüz ve gördüğünüz gibi her zaman da, e, mavi çizgimiz bütün renkleri aşağı doğru kestiğinde Bit-, Bitcoin'in fiyatlanmasında bir artış olmuş. Bu tarihte olan bir şey. Size de hatta şöyle tarihleri de göstereyim. Siz de buna baz alarak kendi stratejinizi uygulayabilirsiniz. Zaten Bitcoin'de ayının gelmediğini, bunun ufak bir akümüle süreci olduğunu gösteren birçok grafik gösterdim size şu anki videolarımda ve önceki videolarımda birçok say-, hani sayamayacağım kadar grafik gösterdim.
Gördüğünüz gibi Bitcoin Difficulty Ribbon grafiğimize göre de bizim mavi çizgimiz bütün e, renkli çizgileri aşağı doğru kesmiş ve kestikten sonra Bitcoin'in hareketlenmesinde tarihte her zaman bir fiyatlanma artışı olmuş. En az yüzde otuz, yüzde kırklık bir artış, yüzde yirmilik de var. Hani e, günümüze gelirsek günümüzde de gördüğünüz gibi aşağı doğru bir kesişim mevcut. Hani bu kesişimden sonra Bitcoin'in fiyatlanmasının artması lazım buradan. Hani Difficulty Ribbon'a göre böyle olması lazım. Tarihte her zaman böyle olmuş. Bütün renkli çizgilerimizin altına geçtiğinde Bitcoin'in fiyatı artmış. Bakalım böyle olacak mı? Bunu da sizlerle yakından takip edeceğiz. Dediğim gibi hani düşüşlerde eğer size zaten paranız, ihtiyacınızın olmadığı bir parayla borsaya girmeniz lazım. Zaten eğer böyle bir parayla girdiyseniz de hani tutmanız daha mantıklı olacaktır. Böyle fahiş fiyatlardan satmayın, zararına satmayın. Dediğim gibi hani bu bir akümüle süreci, bu bir düşüş süreci. Evet düşüyor biliyorum. Fakat geri de tepkisini benim düşünceme göre çok da güzel alacak. Bu size sayısızca verdiğim kez hani bilmiyorum kaç kere verdim. Önceki videolarımda da dolu grafik paylaştım sizlerle. O grafiklere göre de bizim artacağımız yönünde konuşuluyor. Bu grafiğe göre de artacağımız yönünde göstergeler var. Bunları da bahsetmeden geçmeyeyim dedim. Şimdi hemen diğer haberimize geçelim. Arkadaşlar bu grafiğimizde de bizim Bitcoin'lerini ya da e, sahip olduğumuz coin'leri, herhangi bir coin'i üç buçuk yıldan üç buçuk yıl gibi bir sürede tutarsanız hiçbir zaman kaybetmeyeceğiniz yönünde gördüğünüz gibi bu grafiği size yakınlaştırmak isterim. E, gördüğünüz gibi bizim her zaman üç yıllık bir ayı sürecimiz oluyor bildiğiniz gibi ve e, bu her zaman ayı sürecinde hodl olarak tutan insanlar, yani ne kadar düşerse düşsün satmayacak bir biçimde tutan, tutan insanların her zaman kazandığı yönünde. Hani e, dediğim gibi yani bu piyasada, Bitcoin piyasasında, hani kripto para piyasasında en güvenli yatırım şekli bence uzun vade yatırım. Hani orta vadede güvenli alım bölgelerinden alınırsa çok mantıklı. Fakat kısa vade bana biraz kumar gibi geliyor kripto para piyasasında. Hani e, marjin işlemler de öyle çünkü stop olma ihtimaliniz çok yüksek. Fakat eğer uzun vadeli bir yatırımcıysanız gördüğünüz gibi bu cycle'lara, yani döngülere, e, döngülere göre hani genellikle e, bak mesela iki bin on bir iki bin on üç senesi arasında iki yıl süren bir ayı sürecimiz olmuş ve her zaman e, iki yıl tutup satmayanlar ondan sonra kazanmaya başlamış ve ardından bin iki yüz günlük bir e, sürecimiz olmuş. Bu da yaklaşık üç, üç buçuk yıla tekabül ediyor. Bu da gördüğünüz gibi, e, ondan sonra fiyatlanma artmış ve geri insanlar kazanmaya başlamış ve en sonuncu da iki bin on yedi senesinden iki bin yirmi bir senesinin başlarına doğru olan süreçte gördüğünüz gibi bin gün sürmüş. Bu da yaklaşık iki buçuk üç sene gibi bir e, süreye denk geliyor ve burada da satmayanlar, sonrasında satanlar yine kâra geçmiş. Yani şunu demek istiyorum. Eğer uzun vade bir yatırımcıysanız bu piyasada yatırım yapmanız gereken süre minimum üç üç buçuk yıl. Eğer güzel kazanmak istiyorsanız, kar etmek istiyorsanız veya zararına satma, satmak istemeyen insanlar varsa aranızda, ben benim bu paraya hiçbir şekilde ihtiyacım yok. Yani asıl olması gereken de bu zaten, hiçbir şekilde ihtiyacınız olmayan parayla bu yatırım yapmanız lazım. Yani benim bu paraya asla ihtiyacım yok. İsterseniz on yıl kalabilir diyorsanız gördüğünüz gibi döngülerimiz bu şekilde. Bitcoin'i üç buçuk yıl tutanlar, en az üç üç buçuk yıl tutanlar hiçbir zaman tarihe göre kaybetmemiş, döngülere göre kaybetmemiş. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Siz de eğer uzun vadeli bir yatırımcıysanız bu stratejiyi uygulayabilirsiniz. Şimdi hemen diğer haberimize geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi J P Morgan'ın Ethereum'la ilgili, Ethereum'un staking özelliğiyle ilgili bir açıklaması olduğunu görüyorsunuz. Şimdi J P Morgan nedir diye sorarsanız bana, J P Morgan merkezi New York'ta bulunan Amerikan Yatırım Bankası ve Finansal Hizmetler Holding şirketidir. J P Morgan Chase S and P Global tarafından A B D'nin en büyük bankasıdır ve toplam varlığı iki buçuk trilyondur. Aynı zamanda piyasa değeri bakımından dünyanın en değerli bankasıdır. Yani şunları söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi J P Morgan'da Ethereum'un e, staking özelliğiyle kırk milyar dolara kadar bir fiyata ulaşaca-, ulaşabileceğini söylüyor. Bunu da nerede söylüyor? E, gördüğünüz gibi birkaç tane teknik analizciyle yaptığı röportaj, röportajda Bitcoin ve Ethereum hakkında açıklamalar yapıyor ve Ethereum'un staking özelliği hakkında gayet güvenilir olduğunu söylüyor. Zaten en sonki haberlerimize göre de, e, Amerika'da, e, Bitcoin'in altı yüz elli fa-, altı yüz elliden fazla bankayla anlaşması ve Bitcoin alım satımı işlemine izin verilmesi bize şunları gösteriyordu. Yavaş yavaş artık bankalar da kripto paraları kabullenmeye başlıyor. Çünkü kripto paralar bildiğiniz gibi çok önemli bir gelir kaynağı. Artık finansal hizmetler, yani bankaların sunduğu finans hizmetleri, faiz hizmetleri kripto para piyasasına göre biraz daha yavaş kalmakta. Çünkü mesela Ethereum'un yıllık getirisi yüzde altı iken, e, Amerika'daki birçok bankanın yıllık getirisi yüzde bir veya iki arasında değişiyor. Hatta Cake var. Cake'in staking özelliğiyle de yıllık getirisi yüzde ondan fazlaydı yanlış hatırlamıyorsam. Hani buna göre şunları söylemek istiyorum. Hani, e, artık bankalarda yavaş yavaş kabulleniyor. Hatta Amerika'nın en büyük bankası bile artık kripto paraları kabullendiğine göre hani bankalarda önümüzdeki beş on yılda kripto paraların artık, e, hizmet verebileceğini, hatta, e, yatırım danışmanı bile alınacağını, Türkiye'de bile yavaş yavaş yatırım danışmanlarının olduğu bankalarda söyleniyor. Hani bunları, bunlar bize şunları çıkarıyor. Şu anlamı çıkarabiliriz buradan.
Artık bankalarda yavaş yavaş kripto parayı kabullenmek zorunda. Çünkü bankaların sunduğu hizmetlere göre biraz daha hızlı ve güvenilirlik açısından evet biraz daha az güvenilir fakat ama insanların artık önemsediği pek de o değil. Hani çok fahiş fiyatlarla girilmediği sürece insanlar riske de edebiliyor parasını artık günümüz zamanında ve gördüğünüz gibi bu habere göre de artık bankaların yavaş yavaş kabullendiğini anlayabiliriz. Bunları da bahsetmeden geçmeyeyim dedim. Şimdi hemen diğer haberimize geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Bildiğiniz gibi Golden Cross yapay zekası son derece hızıyla işlemlerine devam ediyor. Otomatik bot işlemlerine devam ediyor. yirmi iki Haziran'dan bu yana ana parada yüzde otuz iki kar oranımız mevcut. Bu serüvene yirmi dokuz dolarla başlamıştık. Otomatik bot kendi kendine işlem açıyor ve kendi kendine kapatıyor ve ardından gördüğünüz gibi otomatik botun yanı sıra yapay zeka işlemlerimiz devam etmektedir. Yapay zeka Kava'dan ve Ekstazi'den anlık işlemler yaparak toplam yüzde on iki kar etmişti ve aynı zamanda yapay zeka B T C sinyalleri ile piyasanın anlık hareketlerini önceden fark edebiliyor. Siz de bu işlemlerden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oraya katılarak tamamen ücretsiz bir şekilde bu sinyallerden yararlanabilirsiniz. Ben size hemen daha fazla uzatmadan videoya bırakayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu haberimizde de e, Merkez Bankası'nın yani Fed'in yaptığı bir açıklamaya göre Bitcoin'in gücüne dayandığını söylüyor ve ardından bir Fed coin açıklaması yapılıyor fakat hala kesinleşmiş bir durum yok. Fed ne diye sorarsanız Fed bir merkez bankasıdır. E, bin dokuz yüz on üçte kurulan A B D'nin merkez bankasıdır. Zamanla Federal Reserve sisteminin rolleri ve sorumlulukları genişletilmiş ve yapısında değişiklikler meydana gelmiştir. Merkezi Washington'da olan baş, e, bankanın başkanı Jerome Powell'dır. Fed Bank, e, Fed Merkez Bankası'nın. Şimdi şunları söylemek istiyorum. Hani eğer Fed coin gibi bir şey çıkarsa artık biz anlarız ki Merkez Bankası'nın bile kripto paraları kabul ettiğini ve kripto paranın gelecekte çok önemli bir yer edineceğini anlayabiliriz. Zaten bildiğiniz gibi çok önemli bir blockchain teknolojisi kripto para. Hani Fed'in de böyle bir açıklama yapmasından sonra artık bir Fed coin arayışlarına giriyorlar gördüğünüz gibi. Bunları da geçmeyeyim dedim. Bunlar da önemli haberlerdi bizim için. Şimdi hemen diğer kısma geçelim. Evet arkadaşlar, bu haberimizde gördüğünüz gibi bir balina haberi ve altı yüz bin Ethereum'un yaklaşık bir milyar iki yüz seksen milyon dolarlık bir Ethereum'un Binance cüzdanından Yani bilinmeyen bir cüzdana gönderildiği hakkında bir e, haberimiz var. Bu da ne anlama geliyor? Bildiğiniz gibi zaten Ethereum'la ilgili, Ethereum iki nokta sıfır güncellemeleriyle ilgili çok önemli gelişmeler oluyor şu an ve artık insanlar uzun vade yatırım düşünüyorsa ve staking özelliğini düşünüyorsa, yıllık yüzde altılık fiyatlarla bir getiri düşünüyorsa Ethereum'a kayıyor ve gördüğünüz gibi Ethereum'da da soğuk cüzdanları aktarım gerçekleşiyor. Borsalardan çekiliyor. Artık bu borsalardan çekilip soğuk cüzdanlara geçmesi, hani bunları belki kilitliyorlardır içeride ve staking özelliğine maruz bırakıyor olabilirler. Ve gördüğünüz gibi bu haberimizde de yaklaşık bir milyar iki yüz seksen milyon dolarlık bir Ethereum transferi Binance'dan e, bilinmeyen bir cüzdana gönderilmiş ve bu da bizim için çok büyük bir haber oldu e, balinalar tarafından. Yani buradan şu anlamı çıkarıyoruz. Balinaların biraz daha Ethereum'a güvenci var ve kendi cüzdanlarına çekiyorlar. Borsalardan çekip kendi cüzdanlarına aktarıyorlar Ethereum'larını. Biraz daha uzun vadeli düşünüyorlar diyebiliriz. Şimdi hemen diğer haberimize geçelim. Arkadaşlar Bitcoin'e kısa vade teknik analizle ilgili şöyle söylemek istiyorum. Biz gördüğünüz gibi en son bir akümüle süreci başlamıştı bizim için. Yani otuz üç bin beş yüz seviyesi aşılmadığı sürece yükselişlerden bahsedemiyorum demiştim. Ve aşıldığında da gördüğünüz gibi güzel bir pump yedik. Biz Bitcoin'de yani şöyle kademe kademe otuz beş bin seviyelerine kadar yükseldik. Bizim Bitcoin'in biraz daha rahatlaması için otuz beş bin seviyesinin üzerine atmamız lazım. Anca öyle bir tık daha rahatlayabilir. Fakat bizim için kritik bölge olan otuz yedi bin seviyesi, yani bu ma- mavi çizgimiz, bu otuz yedi bin seviyesinin üstüne atamadığımız sürece biz pek bir yükselişlerden bahsedemiyoruz. Hani buralardan geri satış da yiyip otuz iki bin otuz üç bin dolarlara kadar gerileyebilir. Bunları da takip etmemizde fayda var. Yani bizim için kritik bölge olan otuz yedi bin bölgesinin Bitcoin'de aşılması lazım. otuz yedi bin bölgesi aşılmadığı sürece pek bir yükselişten bahsedemiyoruz. Bu pumplar da bizim için geçici rahatlatıcı olabilir. Hemen hareketli ortalama bazında bakacak olursak gördüğünüz gibi üç hareketli ortalamayı da aşmışız. M A yüzü de aşmışız. Hani bir sonraki hedefimiz M A iki yüz gibi gözüküyor. Bizim otuz yedi binde güzel bir direncimiz var. Hem otuz yedi bindeki olan mavi çizgimiz hem de aşağı yönlü gelen bir M A iki yüzümüz var. Bu M A iki yüz'e mavi çizgimiz de bizim kırılırsa şu şekilde Bitcoin'in rahatladığını ve ardından kırk bin dolarları masaya yatırabiliriz. Bitcoin'de hemen süper trende bakmak istiyorum. Süper trendde de gördüğünüz gibi zaten M A iki yüz'e aynı bölgemize geliyor. Bizim süper trendimizin üst çizgisi. Yani şöyle hem otuz yedi binde olan direncimiz hem M A iki yüz direncimiz hem de şu şekilde göstermem gerekirse E, süper trenddeki satış baskısı çizgimiz. Yani şöyle en azından bir otuz beş bin sekiz yüz on yediyi aşmamız lazım ve ardından otuz yedi bin doları aşmamız lazım ki Bitcoin rahatlayabilsin ve kırk bin dolarlara kadar bir yolculuğu yeniden masaya yatıralım. Fakat bunlar olmadığı sürece e, uçuyoruz, kaçıyoruz diyemiyoruz. Düşüşlerde de takip etmeniz gereken seviye bizim için önemli olan otuz iki bin bölgesi. otuz iki bin bölgesinin kaybedilmemesi lazım. Hadi orası kaybedilirse ondan sonra otuz bin dolar seviyesi bizim için çok önemli bir destek. otuz bin dolar seviyesinin altında bir kapanış görmememiz lazım. E, yirmi sekiz bin beş yüzde son kale olarak kullanacağımız yer orta vade için. Ondan sonra uzun vade çanta alım emirlerimiz o devreye giriyor zaten. Uzun vade emirlerimde gördüğünüz gibi bu beyaz seviyelerimde benim kimseye yatırım tavsiyesi vermemek şartıyla bunları da sizinle paylaşıyorum. Düşüşlerde takip etmeniz gereken seviyeyi verdim. Yükselişte de takip etmeniz gereken seviyeyi verdim. Bunlara göre siz de bir pozisyon alabilirsiniz. Kendi stratejinizi kurabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bitcoin'in yükselmesinden sonra Ethereum'da güzel bir tepki almayı başarmış yaklaşık iki bin dolarlardan. Zaten biz Ethereum'da demiştik iki bin dolar Ethereum için kritik bir bölge. iki bin dolar kaybedilirse bin sekiz yüz bin yedi yüz seviyelere kadar bir geri çekilme olur demiştik ve iki bin dolardan tepki almayı başarıp şu anlık yönü yukarı gibi gözüküyor. iki bin iki yüzdeki direncini de üstüne doğru kırmış. Hatta şu anlık da üstüne doğru bir mum atmış. Belki geri çekilmeler gelebilir. Geri iki bin iki yüz bölgesine doğru bir retest babında. Ondan sonra kademe kademe diğer hedefleri iki bin üç yüz, iki bin dört yüz ve iki bin beş yüz dolarlar. Bunları da bakalım ilerleyen saatlerde göreceğiz. Hareketli ortalama bazında bakacak olursak o da üç tane hareketli ortalamayı gerisinde bırakmış. M A yirmi, elli ve yüz olmak üzere. Öbür hedefi M A iki yüz, o da iki bin üç yüz bölgesinde. Yani şöyle demem lazım. Ethereum'da da bizim için kritik bölge iki bin üç yüz bölgesi. iki bin üç yüz bölgesi üzerinde bir kapanış görürsek Ethereum'da çok güzel bir rahatlama görebiliriz. Ondan sonra süper trende de bakmak istiyorum. Süper trendde gördüğünüz gibi alış baskıları mevcut. Şöyle demem lazım. iki bin dolar bölgesi Ethereum için düşüşlerde takip edeceğimiz seviye. iki bin bölgesi kırılmadığı sürece Ethereum'da sorun yok. Eğer kırılırsa bin yedi yüz bölgesini son kale olarak kullanacağız. bin yedi yüz bölgesinin kırılması Ethereum'da sert düşüşleri doğurabilir. Fakat ben iki bin bölgesinin kolay kolay kırılacağını düşünmüyorum. Bitcoin'de çok absürt bir düşüş gerçekleşmezse ve gördüğünüz gibi zaten iki bin bölgesinde bizim hem süper trendimiz hem de bazı hareketli ortalamalarımız var. Bizim için güçlü bir destek haline gelmiş. Zaten süper trendle ilgili her zaman şunu söylüyorum. Süper trendde satış baskıları kırıldığı zaman bir geri çekilme ve ardından tepki şeklinde ilerliyor süper trend.
E, bu şekilde gerçekleşiyor genelde. Bunlardan da bahsetmek istedim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.